Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Modelimde kulplu pullarım var bu şekilde. Açık kalpler hanımlar, kulplu açık kalpli pullarımız var. Modelimizde bir de incilerimiz var. üç milim boyutunda incilerimiz var. Modelimiz farklı bir model. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de sever beğenir. İşleyerek sağlıklı günlerde kullanırsınız. Tığım yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir ya da yirmi iki kullanıyorum hanımlar. İki zincirli tığlama yaptım. Koyu zümrüt yeşili yazmama, koyu zümrüt yeşili yazmama uygun görmüş olduğum ipim hanımlar. Bu ipi çok beğeniyorum. Altın Başak, Altın Başak hanımlar yedi yüz elli sekiz, yedi yüz elli sekiz Altın Başak koyu zümrütleri hanımlar çok güzel oluyor. İpin hacmi, kalınlığı da çok güzel. Evet, iki zincirli tığlamamız var. Modelimiz tek sırada gidiyor. Yazmamızın düz tarafını aldık hanımlar önümüze. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Ben kullanacağım kadar incimi bu şekilde ipime aktardım ve şöyle bir ilmek oluşturmakla başlıyorum hanımlar. Tığımda ipimi döndürdüm ve ilmeğimi oluşturdum. Hemen iki tane incimden alıyorum. İncilerimi tığıma yaklaştırdım hanımlar ve içerisinden bu şekilde tığımı geçiriyorum. İpimiz ve iki tane incimiz var. Hava kapanıp açıldığı için hanımlar ayarlamakta çok zorlanıyorum ışığı. Evet, ipimiz ve iki tane incimiz var tığımızda. Hemen yazmamızın düz tarafı önümüzde aldık. Nereden başlıyorsanız hanımlar işlemeye oradan tığ battığımızın altından bir ilmek alıyoruz. İlmeğimi aldım ve uzattım. İncilerimin içerisinden yukarıya çekiyorum ve bir ilmek alıp burada bir sık iğne şeklinde kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim hanımlar. İlk baştaki pirpiriğimi buradaki sık iğnenin içerisine hanımlar batarak yapıyorum. Daha sağlam olsun diye sık iğnemin içerisine battım ve pirpiriğimi oluşturdum. Hemen bir tane zincir çekiyoruz. Arada bir zincir çektim ve incilerimi yine tığıma takıyorum. İncilerimi tığıma taktım. Sıradaki tığ battımın altından girdim. İlmeğimi alıp şöyle uzatıyorum. İncilerimin içerisinden kolay geçsin diye ve incilerimin içerisinden yukarıya aldım. Tığımda iki tane ilmeğim var. Şu parmağımdaki ipten hanımlar bir ilmek alıyorum ve ikisini birlikte kapatıyorum.
bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Şimdi artık hanımlar buradaki sık iğnenin ardından kapatıyoruz pirpiriğimizi. Sık iğnenin ardından boşluktan pirpiriğimi kapattım. Bir tane zincir çektim ve iki tane incimi alıyorum. İki tane incimi aldım. Tığıma takıyorum. Tığıma taktım. Tığımda bir ilmeğim ve iki tane incim var hanımlar. Sıradaki tığ battımın altından girdim. İlmeğimi alıp uzatıyorum ve incilerimin içerisinden yukarıya geçirip iki ilmeğimi parmağımdaki ipten yardım alarak kapatıyorum. İki tane pirpirik yapmıştık. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Yine incimin tepe noktasındaki sık iğnenin ardından boşluktan kapattım. üç tane hanımlar pirpirik oluşturmuş oldum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen incilerimden aldım. İncilerimi tığıma takıyorum. Sıradaki tığ battımın altından boşluktan girdim. Boşluktan giriyorum. İlmeğimi uzatıp incilerimin içerisinden geçirdim. Parmağımdaki ipten bir ilmek alıp bir sık iğne ile kapattım. Bu noktada hemen pullarımızdan almaya başlıyoruz. Pulumu aldım hanımlar. Şöyle parlak bir tarafı var. Parlak tarafı tığıma gelecek şekilde takıyorum. İçerisinden ilmek aldım. Tığımda iki tane ilmeğim var. İkisini birlikte kapatıyorum. Ve pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Zincirimi çektim ve buradaki hanımlar incilerimin tepe noktasındaki sık iğnenin ardından kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde kapattım. Bir tane zincir çektim. İki tane incimden alıyorum. İncilerimi tığıma taktım ve sıradaki tığ battımın altından boşluktan girdim. İpimi alıp uzatıp incilerimin içerisinden yukarıya çekiyorum ve ilmeklerimin ikisini birlikte kapatıyorum bir sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir. İncilerimin tepe noktasından hanımlar boşluktan girdim ve bir ilmek alıp sık iğnemi, pirpirimi kapattım. Bir tane zincir çektim. İki tane incimden alıyorum. İncilerimi tığıma taktım. Ve sıradaki tığ battımın altından girdim. İlmeğimi uzattım. İncilerimin içerisinden yukarıya alıp ikisini birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört zincir çekip incilerimin tepe noktasından boşluktan kapatıyorum.
Bir zincir çektim. İki tane incimden alıyorum. İncilerimin içerisinden tığımı geçirdim. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim. İncilerimin içerisinden ilmeğimi yukarıya alıp ikisini birlikte kapattım. Biraz daha büyütelim hanımlar. Bir iki tane de daha büyük şekilde yapalım. Evet, dört tane zincir çektim. İncilerimin tepesindeki sık iğnenin ardından kapattım hanımlar. Arada üç tane pirpirik yapıyoruz. Bir zincir çektim. İncilerimi tığıma takıyorum. Sıradaki tığ battımın altından girdim. İlmeğimi alıp uzatıyorum ve incilerimin içerisinden yukarıya çekiyorum. Şöyle ipimi gerdiriyorum, ilmeklerim küçülsün diye parmağımdaki ipten alıp hanımlar kapatıyorum. Hemen bir tane pulumdan alıyorum. Pulumun parlak tarafı tığıma gelecek şekilde taktım ve içerisinden bir ilmek aldım. İlmeğimi aldım. Tığımda iki tane ilmeğim var. İkisini birlikte kapatıyorum. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderiyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum ve incilerimin tepe noktasından hanımlar, incilerimin tepe noktasından bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. İki tane incimden alıyorum. İncilerimi tığıma taktım ve sıradaki tığ battımın altından boşluktan ilmeğimi alıp yukarıya doğru biraz uzatıp incilerimin içerisinden geçirip hanımlar şöyle ilmeklerimi sıkılayıp kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. dört tane zincirimi çektim. İncilerimin tepe noktasındaki boşluktan pirpirimi kapattım. Hemen bir iki tane daha yapalım, bırakalım hanımlar. Bir zincir çektim. iki tane incimden aldım. İncilerimi tığıma takıyorum. Sıradaki tığ battımın altından girdim. İlmeğimi uzatıp incilerimin içerisinden yukarıya aldım. İlmeklerimi gerdirip parmağımdaki ipten alıyorum ve kapatıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir, incilerimin tepe noktasından şöyle incilerimiz önümüze geldi, hemen düzeltelim. Pirpirimi kapatıyorum. Bir zincir çektim ve incilerimi tığıma taktım. İncilerimi tığıma takıyorum. Sıradaki tığ battımın altından hanımlar boşluktan ilmeğimi aldım. Boşluktan ilmeğimi alıyorum. İncilerimin içerisinden yukarıya geçirdim. İlmeklerimi gerdirdim ve ikisini birlikte kapattım.
bir, iki, üç ve dört tane zincir çekip incilerimin tepe noktasından sabitliyorum. Bir tane zincir, hemen sonuncuyu yapalım. Pulumuzu da takıp bırakıyoruz hanımlar. Bir zincir çektim. iki tane incimden aldım, tığıma taktım. Yine burada sıradaki tığ battımın altından girip ilmeğimi uzatıp incilerimin içerisinden yukarıya aldım. Parmağımdaki ipten alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Arada bir, iki, üç tane pirpirik yaptık ve pulumuzu takıyoruz hanımlar. Pulumu aldım. Şöyle bu biraz defolu çıktı. Hemen yenisini alalım. Parlak bir tarafı var. Onu tığıma doğru gelecek şekilde taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapattım. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderip bir zincir çekip sabitliyorum. Aralarda bir zincir çekip ikinci alıp devam ediyoruz hanımlar. Evet, modelimiz bu şekilde. Hemen ben biraz ilerletip nasıl ütülediğimi de sizlere göstermek istiyorum hanımlar. Hemen geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde. Çok güzel bir model oldu hanımlar. Bu şekilde yaşmak örten hanımefendiler eminim bu modeli çok beğenecektir. Çok hoş, çok zarif bir model oldu. Farklı da bir model oldu hanımlar. İnşallah sizler de sever beğenirsiniz. Yorum yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Evet hanımlar, ütüsünü de şöyle yapıyorum. Burası yazmamızın düz tarafı, düz tarafı. Şöyle tersini çeviriyorum. Hemen şuradan çevirelim. Şöyle tersini çeviriyorum hanımlar ütülerken. Burası yazmamızın tersi. Ve iki katlı bir tülbent alıyorum hanımlar. Böyle bir tülbent iki katlı. Bu benim ütü bezim. Üzerine seriyorum. Bu şekilde üzerine seriyorum. Çok sıcak olmayan ütüyü hanımlar bu şekilde pullarımı önce elimle düzelttikten sonra bu şekilde ütülüyorum. İncilerimiz ve pullarımız asla zarar görmüyor hanımlar. Gördüğünüz gibi bu ütülenmiş hali, hiçbir şekilde zarar görmediler. Evet, yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.